Herkesin ayağına sağlık, yüreğine sağlık. Bir gönül insanını anıyoruz bugün. Babam doğduğu toprakların yanı sıra bu coğrafyanın doğudan batıya, kuzeyden güneye derdini, kederini, mutluluğunu, sevincini, tebessümünü bildiği dilde türküyle aktardı. Toplumsal hafızanın yaşayan ender isimlerindendi. Kızı olarak değil, onu tanımış bir insan olarak onur duyuyorum. Çünkü şereftir böyle bir hafızayı dinlemiş olmak. Babam için ablam Berivan, bir şey söyler misin? Sonra
Ten fanidir, can ölmez, gidenler geri gelmez. Ölür ise ten ölür, canlar ölesi değil. Aşık Yunus'un dediği gibi. Başımız sağ olsun. Dostları, sevenleri sağ olsun. Allah herkesten razı olsun. Babacığımın mekanı cennet olsun. Ruhu şad olsun inşallah.
Şimdi biz çocukken, şimdi ve sonrasında babamın türküleriyle büyüdüğümüz ve onun sesiyle yol aldığımız için çocukken onu sahnede izlerken ya da kuliste beklerken Mahsuni Şerif'in bu çok kıymetli eseriyle bitirirdi. Babamızı biz naçizane böyle yolcu etmek istiyoruz. Tabii ki duaların yerini tutmaz. Bu son sahnesinde bu türküyle hoşça kal demek istiyoruz.
Müsaade ederseniz.
Müsaadenizle.
Belki gelmezsin bu ile, yolcu güle güle, yolcu güle güle. Sakın ha düşmeden dile, yolcu güle güle, yolcu güle güle. Veren alacaktır canı, toprakta kalırdın hanı. Sakın ha unutma beni, yolcu güle güle, yolcu güle güle. Baba güle güle, baba güle güle, güle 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 mıçe.
güle Sağ ol.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Bir de onun ana dilinde bir şey söylemek isterim. Hadi çiyete cennet ke babacığım.
Berivan Hanım'a ve Venda Hanım'a konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz efendim. Kahtalı Mıçe'ye dua ve helallik için Kahta Müftümüz Sayın Süleyman Tuğrul'u kürsüye davet ediyorum efendim.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve rasulkel kerim. Ya hayyu ya kayyum bi rahmetike nesta'in. Rabbena iğfir lena ve li ihvanina ellezine sebekuna bil iman ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Rabbena inneke raufur rahim. Allahümme iğfir lil mu'minine vel mu'minat vel müslimine vel müslimat el ahyai minhum vel emvat bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin. Ey hesap gününün sahibi olan Allah'ım, ancak sana kulluk ederiz, ancak senden yardım dileriz. Bizi dosdoğru yola ilet. Kendilerine nimet verdiğin peygamberlerin, şehitlerin, sıddıkların, salihlerin yoluna ilet. Gazaba uğrayan sapıtanların yoluna değil. Ey Rabbimiz, bize dünyada ve ahirette güzellikler, iyilikler ihsan eyle. Bizi cehennem azabından koru. Ya Rabbel Alemin, fani dünyadan ayrılan sanatçımız Kahtalı Mıçe kardeşimizin arkasından okunan hatm-ı şerifler, Yasin şerifler, salavatlar, zikirler var. Bu yapılan duaları katında kabul eyle. Ya Rab, uzaktan yakından kardeşimizin bu merasiminde bulunan kardeşlerimizin de geçmişten ruhlarına bağışladık, vasıl eyle. Ya Rab, okunan Yasin-i şerifler, hatm-ı şerifler, yapılan zikirler evvelen sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna bağışladık, vasıl eyle. Peygamberlerin, ashab-ı kiramın, şühedanın, sulahanın, ulemanın ruhlarına bağışladık, vasıl eyle. Hasaten sanatçımızın ruhuna bağışladık, vasıl eyle. Taksiratını, kusurlarını affeyle. Kabrini nur eyle, makamını cennet eyle. Ya Rab, bizlere de razı olacağın bir hayat yaşayarak bu dünyadan göçebilmeyi nasip eyle. Ya Rab, bize dünyada ahirette güzellikler ihsan eyle. Bizi cehennem azabından koru. Ya Rab, hesap görülecek günde bizi, ana babamızı, tüm inananları bağışla. Amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.